Bununla alakalı dedi ki doğal olarak e, ülkemizin ve dünyamızın gittiği en önemli yerden bir tanesi doğal yaşamak. E, doğal yemek, doğal giymek. Üzerimize e, doğal olanı yemek, doğal olanı giymek diye bizim parolamız buydu. E, bununla başladık. İlçemiz yıllardan beri üç bin yıllık tarihe sahip olan bir yağcı bedir kültüründen geldiğinden dolayı da e, doğal boya yetiştirmekteydi. Osmanlı e, zamanında Temattuat defterlerinde belirtilen e, Sındırgı doğal boya çiftlikleri, doğal boya yetiştirme merkezleri, doğal boya tarlaları vardı. Bundan dolayı bunlar bize hep bir referans oldu. Yani projemizi biz yaparken bütün bunları dikkat ederek yaptık. E, doğal boyayla alakalı olarak da projemizde şunu güttük. sıfır altı yaş grubu çocuklar için e, kıyafetlerin dikilmesi, bunların kıyafetlerin giydirilmesi, bunların üretimi yapılması. Pekala neden sıfır altı yaş çocuk grubu düşündük? Malum bizim en hassas e, kişiler sıfır altı yaş çocuk e, arasındaki e, çocuklarımızdır. Bunlar malum e, çocukluğundan dolayı aldığı kimyasalları uzun süre e, geleceğe taşıyor ve bunlar uzun süre hastalığımıza neden oluyor. Bundan dolayı da sıfır altı yaş çocuklar için e, kıyafet dikimine e, verdik. Pekala bunu nasıl üreteceğiz dedik. Bununla alakalı e, yaklaşık beş yüz dönüm ilçemizde bir arazi e, oluşturduk. Bununla alakalı üç tane bitki var. Kök boyanın e, oluşumunda üç bitki oluşturuyor. Kök boya, çivit ve muhabbet e, çiçeği diye. Bununla alakalı e, şu anda çiftçi eğitimlerimizi verdik. Bitki bahçelerimizi oluşturduk. Fide e, üretimi yaptık. Tohumlarımızı aldık. Şu an sahaya diktik. E, bununla alakalı bir tane atölyemiz var. E, atölyemizin inşaat kısmını bitirdik. E, buradan topladığımız bitkilerle biz öncelikle bunun e, özütünü çıkaracağız. Ekstratın dediğimiz e, boyanın onu çıkaracağız. Ve bununla alakalı olarak da biz kumaşları ve ipleri boyayacağız. Boyadıktan sonra da biraz önce bahsetmiş olduğum e, sıfır altı yaş çocuk e, kıyafetlerini yapacağız. Ve burada da inşallah e, bunu ülkemize yazacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ülkemizin en büyük e, biliyorsunuz tekstil sanayisi konusunda biz iyiyiz. Ülke olarak iyiyiz. Ama birçok e, boya ürünlerimiz hepsi yurt dışından geliyor. Bizim en çok paramızın gittiği noktalardan bir tanesi de bu. Genelde hep Hindistan kaynaklı. Doğal boyalar Hindistan'dan gelir diye biliyoruz. Ama maalesef bu doğal boya içerisinde kimyasallar var. E, bu projemize biz ilk baştan kendimiz geliştirmeye çalıştığımızda e, çok fazla sosyal medyaya yansımadı. Daha sonra e, bakanlık nezdinde proje değeri gördükten sonra e, İzmir Tarımsal Araştırma Enstitüsü, Türkiye'nin en büyük enstitülerinden bir tanesidir. Yaklaşık bin dönüm arazi üzerinde e, bitki araştırmaları yapmaktadır. O e, İstanbul Aydın Üniversitesi, L C Y iki, e, Balıkesir Üniversitesi, e, İzmir Ekonomi Üniversitesi, e, bunlar bize ulaşarak proje ortağımız olmak istediler ve biz onları proje ortağımız olarak aldık. Onlarla birlikte Ar-Ge çalışmalarımızı şu anda yürütüyoruz. E, Profesör Doktor Recep Karadağ var. E, ülkemizin ve Avrupa'nın en iyi hocalarından bir tanesidir. Boya ve kimya konusu üzerinde. E, o bizim e, danışmanlığımızı ve projenin ortaklığını e, yürütmekte. Boya konusundaki e, bizim şu anda tek kaynaklarımız onlar. E, böyle bir e, çalışmayla e, geldik. Şu an ne yapıyoruz? E, İnşallah iki bin yirmi üç yılında da hem bitkilerimiz e, boya yapımına hazır hale gelecek. Tekstil atölyemiz de bitmiş olup sıfır altı yaş grubu çocuklarımızın da kıyafetleri inşallah hazır hale gelmiş olacak. Şu andaki hedefimiz bu şekilde. E, aynı zamanda sadece pigment elde ettiğimizde boyanın pigmentiyle ne yapacağız? E, sadece o da bitmiyor. E, ilçemizdeki Yağcı Bedir halılarının iplerini boyayacağız. E, biz bunu gıdada kullanacağız. E, hocamızın şu anda bir Ar-Ge çalışması var. Patentine başvurusu yapıldı. E, sulu şeyde pastel boya e, yapacağız. Çocuklarımızın aynı zamanda yiyebildiği bir boya, hem boya yapacak resim kağıdını hem de onu çocuk canı sıkıldığında yiyebilecek. E, bunun patentine başvurusu yapıldı. E, doğal boya ile alakalı e, bu çalışmaları yapacağız. Yani e, hem yiyeceğiz hem giyeceğiz. E, böyle söyleyeyim. Böyle bir çalışma. Bu e, yurt dışından da bu proje ilgi gördü. İtalya'dan aradılar. E, yani bunu araştırmak, işte bununla alakalı yapılan çalışmalara bize destek vermek istiyoruz diye. E, Bursa Yeşim Tekstil e, firması, e, dört bin kişinin çalıştığı büyük bir firma var Bursa'da. Onlar aynı şekilde. E, bizler bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi üç yılı bizim hem hasat dönemimiz hem de ülkeye bunu kazandırdığımız bir çalışma olacak. E, şöyle bir şey de çarpan etkisi dediğimiz öyle bir durum da var hocam. Mesela şimdi şunu yapıyoruz. E, çiftçilerimize biz bunu fidesini veriyoruz. E, çiftçilerden sözleşme tarımdan bunun fide alımını sağlıyoruz. E, şu anda iki üç firmayla görüşüyoruz. E, bunların fiyat belirlemesini de yaptık. E, köylü kırsal alanda ekilmeyen, kullanmayan arazilere e, bunların dikimini yapacak e, ve ciddi güzel gelir elde edecek. E, aynı zamanda hem üretici hem de tüketici e, proje kapsamında buluşturuyoruz. Böyle bir çalışmamız var.
Çok teşekkürler. Güzel, harika.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Tebrikler.
Bir şey Ben soru sorabilir miyim?
Sorusu olan var mı? Sorusu olan varsa.
Ben e, lisede öğretmenim.
Ben soracağım.
E, İsmim Nazmiye Erden.
Evet hocam.
E, Aynı zamanda tıbbi aromatik bitkilerde öğrenciyim. Şimdi e, iki bin on sekiz yılında e, kırk dokuzuncu TÜBİTAK Lise Arası proje yarışmasında öğrencimle, öğrencimle beraber bir yarış, e, yarışmaya bir proje hazırlamıştık.
Teşekkürler.
Evet.
E, projemizde e, doğal boyalarla renklendirilmiş oyun hamurları hazırlamıştık ve bunların antibakteriyel özelliklerine bakmıştık.
Hı hı.
E, bu projeyi aslında e, sizin projenizi duyunca e, çok mutlu oldum. Çünkü e, çocuklar e, e, sağlıklı bir şekilde oyun oynaması lazım. <clears throat> Ve e, oyun oynarken e, bir takım işte e, kimyasallarla maruz kalmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Onlar e, çünkü e, erken bir şekilde bunlarla karşılaştıkları zaman kanserojen e, maddelerden tutun işte erken ergenliğe girme gibi bir e, takım şeylerle karşı karşıya kalıyorlar.
Kesinlikle.
E, bizim bu projemizde çok benzeşik bir şekilde bir ortak noktamız var sizinle. E, Recep Bey e, bilmiyorum yani ge- geliyor mu buraya, devamlı geliyor mu?
Geliyor.
Ben e, onunla bir iletişim kurmak istiyorum. E, projemizi ona sunmak istiyorum. Eğer öyle bir şey olursa, e, katkımız olursa buna bir katkı sunmak istiyorum.
Yani e, proje yani projenizi e, bana ulaştırırsanız hocam, e, yani biz seve seve destek de veririz.
Olur.
E, proje ortaklığı da yaparız. E, çünkü biz şunu istiyoruz hocam. E, ülkemizde maalesef açık olan bu e, doğal boyanın kapatılmasını istiyoruz.
Evet.
E, yaklaşık on beş yirmi gün öncesi ya da bir ay falan oluyor. E, malum bildiğiniz e, büyük firmalardan Kiyola firması e, bile e, Trakya Üniversitesi'nde e, işte Edirne kırmızısı dediğimiz e, kırmızının yapımıyla alakalı bir beş yüz metrekare küçük bir demonstrasyon çalışmada bile ona destek olup onu bile basına yansıtmaya çalışıyor. Ben yine kendilerini tebrik ediyorum ama e, biz artık şunu demeye çalışıyorum. Biz beş yüz metrekare falan değil de bizim hedefimiz gibi ilçemize beş yüz dönüm gibi büyük alanların oluşturulması ve bunun Türkiye'ye yayılması. Biz neden Hindistan'dan bunu alalım? Ve aldığımız boyanın içerisinde doğal boya kimyasal var.
Yok. Biraz.
Bunu ben söylemiyorum, bunu analizler söylüyor. Ee, şimdi sadece biz şunu da yaptık. Yine Recep Hocam'ın önderliğinde, e, bilmiyorum biliyor musunuz ya da hangi bölgeden geldiğinizi bilmiyorum. E, mesela Balıkesir'de Baçem var, e, çiftçi eğitim merkezimiz var.
Hı. Biliyoruz.
Evet, orada çalışıyorum.
Biliyoruz hocam.
Ha, orada mı çalışıyorsunuz? Mesela Nazım Beyler e, yaklaşık altı bölgeye birden gittiler. E, Nazım Bey oranın müdürü e, kendisi. altı bölgeden biz e, kök boya numuneleri aldık. E, bunların işte kıyafette haslık derecesi diyoruz. Boya tutunma dereceleri var.
Evet.
E, onları ya bakıp en iyi e, bitki neredeyse o bölgenin tohumlarını aldık. Yani yaptığımız çalışma hem e, teknik açıdan hem de uygulanabilir açısından e, doğru adımlarla gitmesini istedik. Çünkü e, boyayı alırsınız bir bir kıyafete tutunmaz, iki insan vücuduna e, zarar veriyor. Biz de bununla alakalı yine Recep Hoca'nın kendi İstanbul'da analiz firmaları var. E, orada bunların analizlerini yaptırdık. E, hangi bölgenin e, boyası daha iyi, kök boyası, şey, fidesi daha iyi, o bölgenin tohumlarını aldık.
Hangi bölge O bölge neresi bu?
Evet, ben Recep Bey'in hatta biz projemizde
Nevşehir tarafının Nevşehir.
Nevşehir değil mi? Nevşehir.
şöyle bir şey yapmıştık. Recep Bey'in e,
Nevşehir'de boyalık
Evet,
kitabı
e, denilen bir
Nevşehir Boyalık.
var. E, Türkiye Bitkileri e, Boya
bölgemizde e, ki rapor dahi çıktı.
Kimin kitabı?
Recep Karadağ.
Var zaten o, evet, boya bitkileri kitabı var.
E, o kitap o kitaptan yararlandık zaten öğrencimle o projeyi hazırlarken. E, Bursa Bölge Sergisine.
Recep Hoca'nın kendisinden faydalandım.
Evet, kendisi e, o kitabı gerçekten e, şey Derya Deniz yani.
Recep Hoca'nın kendisi e, şöyle söyleyeyim ben size, ben e, belki abartırım.
E,
Yani Avrupa'nın en iyisi ama e,
Doğru söylüyor arkadaş.
evet yani çok e,
Boyacılıkta.
Hangi üniversiteye bağlı
yani boya konusunda
Akademisyen e, hocamız.
çalışıyor hocam? Hangi üniversitede hocam?
E, hocamız şey ama e, biyolog
Bünye olarak?
Marmara
kökenli değil ama
Marmara mı?
Üniversitesi'nden e, evet şimdi
el sanatları değil mi bölümü? El sanatlarında.
yok boya ki
Boya kimya ki- kimya mı?
Yok yok, el sanatları fakültesi yani bölüm olarak.
ha, kimya mı?
Kimyacı mı? Kimya.
Kimyacı değil.
Yok yok.
E, lisans olarak dedim ben de lisansı el sanatları diye biliyorum.
Kimyaya bakıyor lisans el sanatları.
El sanatı.
El sanatları.
El sanatları.
Ama Orman Bakanlığı'nda tarafından e, şey
Sizin de
Tabii kitap yaptı orada, evet.
yapılmış, bir kitap beraber çalışma yapılmış.
siz derste
Evet.
Öyle bir kitap çıkartılmış.
ondan mı şey yapmıştınız?
O kitap da
Bir
Yapım dersi, evet.
Çok
gerçekten çok güzel.
tamam.
çok bir derya. Yani mesela e, biz şunu kendisine ilk gittiğimizde, ziyaret ettiğimizde mesela şeyle alakalı, e, çocuklarla alakalı yaptığı pastel boyaya ben bayıldım.
Söylemiştiniz hatırladım.
Gerekçesini sordum. E, tabii hiçbir şey durup dururken çıkmıyor. E, yakınlarından çocukların pastel boyayıp da e,
Yiyorlar.
Yiyorlar.
yediklerini ve bununla alakalı ölüme kadar gittiğini e, gördükten sonra hocam böyle bir çalışma yapmış.
Yiyorlar yani hamurları da yiyorlar, boyaları da. Evet.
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 E, yani biz de müthiş derecede şu anda e, birlikte yürüttüğümüz proje kapsamında da patent e, başvurusu yapıldı.
Selami Hocam da bize destek oldu. Sağ olsun. O da e, çok bu konuda çok bilgili ve bir e, şey
Eyvallah.
Ya onları yapıyoruz
e, Selami
Yani bu konuda
biz de.
Hocam da çok
valla her emeği geçenden Allah razı olsun.
Tabii şey
Çünkü bir ülkemiz adına bu çok farklı bir çalışma.
evet. Evet.
E, malum belediyeler e, işte yol, su, kanalizasyon gibi hizmetlere bakarken biz belediyecilik anlamında da farklı bir yola gidilsin istedik. E, açık olan ülkemizin tekstili, evet çok gerçekten çok kaliteli ürünler üretiyoruz. Dünyaya hitap ediyoruz ama hep kimyasal üretiyoruz. E, çalışmalarımız iki bin yirmi üç, e, hedefimiz şu anda e, yüzde seksen çalışmalarımız bitti. E, makine ekipmanlarımızı aldık. E, bununla alakalı e, boya ekipmanlarımız, tekstil atölyesi ekipmanlarımız, inşaat ekipmanlarımız hepsi alındı. E, sadece işte küçük onarımlarımız kaldı. E, Recep Hoca eğitimlerimizi verecek bu arada. İşte arkadaşımız e, çalışıyor bahçemde. Bir kısım bitkilerimizi, tohumlarımızı çok ektiler sağ olsunlar.
Sizin için çok ektik.
Bize fide verdiler.
Evet.
E, hala da Nazım Bey de e, bizim proje ortağımız devam ediyor. E, o şekilde.
E, kendisi
Peki organik organik yapacak mısınız hocam yoksa şu anda konvansiyonel olarak mı?
yok. Organik
Yani çünkü yeni başlayan bir proje aslında organik başlasanız Avrupa pazarında çok daha iddialı olur ülke.
şöyle, organikle doğal boya farklı. İkisi farklı tanım içeriyor.
Yok hayır, tarımı tarımı yapılırken
Şimdi şöyle, organik tarım yapmasını istediklerimiz var. Ama bizim ana hedefimiz doğal boya, doğal olması.
konvansiyonel ama konvansiyonel yapacağız.
Şimdi şöyle iki çalışmanı biz bir arada yürütmek istiyoruz. Bir, doğal boya üretmek istiyoruz. Doğal boyadan alakalı ülkemize satmak istiyoruz. Kök boyanın pigmentini yapmak istiyoruz. Ee, bu ülkemizin her sektöründe kullanılsın. Hatta biz şu anda duvar boya, doğal boya şey düzeltiyorum. Duvar boyası da kullanmak istiyoruz. Yani duvarlarda kullanmak istiyoruz.
Duvarlara. Tabii tabii.
Çünkü e, malum hepimizin yaşadığı evlerimizde duvar boyalarımız kimyasallar.
Hepsi kanserojen.
Duvarlar, ben kendim inşaatçıyım. E, duvarlarımız yaşıyor.
Tabii.
Duvarlarımız canlı. Hali içeride bulunduğu havayla, nemle, e, oksijenle biz bunu soluyoruz. Kimyasalları soluyoruz. Ne kadar belli olmasa da uzun e, süre maruz kaldığımızda bunlar tabii sıkıntılı. Şimdi hedeflerimizden bir tanesi de pigmentini elde ettik. Pigment makinesi de aldık. Pigment nedir? Onu anlatayım isterseniz. Pigment e, şunun bu böyle bir e, kaynattığımızda su elde ediyoruz. Bunun bir rengi var içeride malum gördüğünüz gibi. Buna e, ısıya maruz bıraktığımızda bunun içerisindeki renk çöküyor. Toz haline elde ediyoruz. E, bir çay kaşığı e, tozundan atıyorum on kilo boyayı veya yirmi kilo boyayı hemen hemen oranı yapmadığımız için net vermiyorum.
Özüt. Özüt.
Onu elde ediyoruz. Şimdi pigment makinemizi de alındı. Recep Hoca'nın kendi özel bir şeyi bu tasarımı. E, bunların hepsi yapıldıktan sonra onu yapmak istiyoruz. Amacımız doğallıktan öte, yani doğal boya dediğimiz ondan organik farklı bir tarım sektörü. E, yani
Yok yeni başlıyoruz dediğiniz için dedim. Hani köylü ilk aşamada
yok şimdi şöyle projemizin e, e, proje eğer ki çok fazla yayarsanız e, hakimiyetiniz kalmıyor. Onun için biz belli bir çevrede tutalım dedik. Bir, boya üretimi yapalım. İki de tekstilde kullanıp da e, halkın hizmetine sunalım dedik.
Hikmet Bey, hali hazırda Yağcıbedir'de kullanılan kök boyaların üretimindeki vaziyet nedir? Bir de bunun geliştirilmesine dönük bir çalışmanız var mı?
Şöyle, e, ilçemizin Yağcıbedir halısının yüzde sekseni aynı bu şekilde şeyle boyanıyor. E, ancak günümüzde Yağcıbedir halıları fabrika halısıyla rekabet edemez duruma geliyor. Çünkü biraz daha pahalı olduğundan dolayı doğal boyalar. E, şimdi gitgide üreticilerimiz biraz daha böyle kimyasal iplere ve kimyasal boyalara doğru kaymaya başladı. Biz de bunun önüne geçmek istedik. Bundan dolayı da e, Yağcıbedir'de kullanımını daha çok geliştirelim istedik. Şu anda var. Bu biraz daha ileri gitmesini istiyoruz. Buyurun.
Ben doğal sabun yapıyorum. Eee, sabunda da pigmente ihtiyacım oluyor. Sizin bu eee, çıkardığınız pigmentleri sabunda da kullanabiliyor muyuz? Hiç denemeler var mı?
Müthiş derecede. Şimdi şöyle bir özelliği olacaktır. Ee, bununla alakalı bizler analizlerini yaptırdık. Ee, gıda ve sabunda kullandığınızda antiviral ve antioksidan özelliği taşıyacaktır. Ee, vücudundaki aynı zamanda temizleyiciyle birlikte e, dezenfekte etmesi sağlayacaktır. Boyanın içindeki özellikten dolayı.
Şu an pigment alabiliyor muyum ben?
E, şu an üretime başlamadık. İşte bununla alakalı bütün hazırlığımızı yaptık. E, iki bin yirmi üç itibariyle e, inşallah almaya başlayacaksınız.
Ya en azından denemelerimde kullanmam için bana bir miktar vermenizi isterim.
Şu an veremeyiz çünkü şu an tesisimiz daha işleme başlamadı. Ama iki bin yirmi üçte bize iletişime geçerseniz size temin edebiliriz.
Niye iki bin yirmi üç bekliyorsunuz?
İnşaat bitmediği için. Yani önümüzde iki aylık bir süremiz var. E, iki bin yirmi üçe kadar bitirelim hedefliyoruz. Ondan dolayı. Yoksa iki bin yirmi üçün e, hani özel bir şey tarih değil. Sadece inşaat faaliyetlerinin devam ettiği için şu anda. Buyurun hocam.
Pigmentler su bazlı değil mi? Yani suyla karıştırılarak yapılıyor.
Evet.
Boya uygulamalarında ve diğerlerinde de.
Aynen böyle.
Alacağız.
Ee, şimdi toz olduğu için bulunduğu hangi neye kullanırsanız e, onun hacmini kazanıyor. Boya da boya e, atıyorum bir gıdada kullandığınızda işte gıdanın kendi rengini alıyor.
Yok şey merak ediyorum. Hani duvar boyası yaptığınızda duvara tutunması için ayrı bir madde kullanıyor musunuz içerisinde?
Yok, yok.
Yok.
Yok. Şimdi normalde e, biz sadece bunun amacı renk vermesi, e, renkten dolayı doğal boyanın olması. Zaten kimyasalla kattığımızda kimya şey bizim doğal boyanın özelliği kalmıyor.
Evet.
Peki mesela şey sabunda sodyum hidroksitle reaksiyona girdiğinde renk değişikliği olabilir. Böyle bir denemeniz oldu mu hiç?
Yok, olmadı.
Olmadı.
Bizim olmadı. Recep hocamızın çalışması var.
Ha,
E, onun e, bilgilerini size aktarıyorum.
anladım.
Herhangi bir değişiklik olmadı.
Peki iletişim adresini alabilir miyiz hocam?
Recep Hoca'nın doğal boyalarla ilgili bir eğitiminden bahsettiniz.
Şey yapsın.
O eğitime
Test mi?
İletişim adresini alabilir miyiz?
dışarıdan katılma şansınız var mı?
Var. Biz eğitimleri şu an düzenlemedik. E, eğitim programı yapıyoruz. E, arkadaşım Makbule Hanım, e, ona siz iletişim numaranızı verirseniz e, biz size eğitim tarihlerini belirtiriz.
Peki e, Recep Bey'in e, bir iletişim adresini bulabilir miyiz?
Hocamla görüşmeden bilgi veremem.
E, biz hani o pro- projeyi nasıl o projeyi nasıl iletebiliriz kendisine?
Var, telefonu var, her şey var ama bana iletirseniz.
E, yani mail adresi de olabilir. Mail
Hocanın zaten mail adresi. Şeyde var mail adresi.
Hayır, mail adresini verebilirim. Ben telefonda var. Mail adresini verebilirim.
mail adresi olabilir.
Tamam.
Tamam.
Selami Hoca'yı
Selami
Hatta telefonu da verebilirim.
telefonu versek.
Çünkü hocam bu konuda çok şey. Selami hocam.
E, ben yaparım. Ben alırım telefon numarası size.
Tamam ve olur.
Evet.
Çünkü
Selami Hocam üzerinden siz e, zaten.
Daha böyle yaparız ya.
hocamın şöyle bir e, şey var. Ben ilk defa, şimdi tabii ki Recep Hocam çok değerli bir insan. E, ben bunun projeye e,
E, şey
Tabii ki bu şekilde değerli insanlara ulaşmak hakikaten çok zor ama e, biz çok rahat ulaştığımızda ben merak ettim. Dedim ki hocam e, size ulaşmak gerçekten çok zor ama e, bize bu konuda sonsuz destek veriyorsunuz.
Ben de istiyorum. Sizinkini biz alsak. Sizinkini biz alsak ya da
Neden dediğimde e, bu devlete ahdi vefa borcum var. Beni bu noktaya kadar geldi. Ben her türlü bu projenin içerisinde yer veriyorum demişti. Onun için de seve seve size destek vereceğine inanıyorum.
Biz de zaten hani öğrendiklerimizi ve e, yani diğer insanlara da faydamız olsun diğer
Evet. Çok müthiş derecede verir. Ben hocama vereyim o zaman.
Tamam. E, Hatta biz şey yaptıracağız Recep Hocam'la sunum yaptıracağız da Teams'ten.
Aha.
Oradan da e, bize sohbet yapar zaten.
Hmm.
Konu hakkında bilgi verir kendisi.
Evet, hocam, hocam üzerinden de e, şey.
Evet. E, Teams'ten bize kök boya yapıyoruz.
Öyle mi?
Tabii kazanlarla, doğal kazanlar, geleneksel, tabii geleneksel yapıyoruz biz.
Ha, doğal kazan yapıyorsun. Şimdi e, gelenek
Element.
Şeyi merak ediyorum. Biz de üretim düşünüyoruz. Bunlardan bazıları belki kök boyalar olabilir. Dışarıdan da üreticilerden alıp pigment haline getirme, iplik boyama gibi hizmetleriniz olacak mı yoksa
olacak. Şimdi bununla alakalı şöyle bir şey var.
tesisat bağımlı
Ee, yine bir proje ortağımız, e, Türkiye'nin büyük firmalarından bir tanesi, tekstil firmalarından bir tanesi. İsmini zikretmeyeyim şimdi. E, onlar e, pigment tesisini onlar kuruyorlar. Genel olarak biz kurmuyoruz onu. E, ama proje ortağımız olduğu için de dışarıdan bu şekilde destek verecekler.
yani sözleşmeli olarak üretim yapıp vermek mümkün olacak.
Aynen. Sizler e, onlara mesela ürün getirip e, satabileceksiniz veya boyasını alabileceksiniz pigment üretimi. Yani.
Maliyeti bayağı yüksek olacak ama değil mi?
Yüksek tabii maliyet.
Yani maliyetli bir ürün.
Evet.
Ucuz olmaz.
Yani Sanayi Bakanlığı yaklaşık e, iki buçuk milyon lirasını falan Sanayi Bakanlığı destekledi.
Hı hı.
E, bina kendimizin de yaklaşık e, beş altı milyonluk bir bina. Yani on milyonu geçecek bize bir şeyin maliyeti.
Yani ür- üretilecek olan e, boya da bayağı pahalı bir malzeme olacak.
Evet.
Kolay değil yani. Olsa biz yapardık ama.
sonuçta doğal olduğu için kısıtlı.
Evet.
Zor, masraflı çok.
Evet.
Evet, yani doğal olması biraz şey ama şimdi şöyle seri üretime geçtiğimizde e, doğal ve kimyasal boya arasında ekonomik olarak çok büyük değer fark olmayacağını göstereceğiz. E, insanları biraz daha doğal boyaya yönlendireceğiz. Ondan ki zaten e, biz belediye olarak ondan girdik. E, ticari bir şeyimiz yok, beklentimiz yok. E, bunun yapılabilirliğini göstermek istedik. Tesisi ondan kurduk. Büyük firmayı da onun için ortak aldık. E, kar amacı güdülmesin, e, sözleşme tarım yapılsın, herkese ulaşabilsin diye.
Şu an üç farklı, üç farklı pigment var değil mi şu an?
Çıkacak nihai üründe
O zaman üç farklı bitki olduğu için.
üç, üç farklı pigment e, elde ediliyor. E, bunların karışımından da yedi renk elde edebiliyoruz.
Yedi renk, evet. Hep
Hangi bitkiler
Yedi renk. Yedi renk.
karışım biz.
acaba bu?
Muhabbet çiçeği, çividotu, e, kök boya.
Kök boy.
Hangi renkler çıkıyor?
Kırmızı, mavi, sarı.
Bunlardan yedi tane dediniz.
Evet.
Evet,
Yedi renk.
E şimdi maviyle sarıdan yeşil
karışımından dolayı
Aynen öyle yapacaklar zaten.
elde edersin zaten.
Bir de e, tonlamayı da şey yapardı.
Tonları elde edersin. Tonlamayı.
E, Esas artı bir daha da aslında. Yani yedi değil de yedi değil de yetmiş de olabilir aslında.
Özür dilerim. Pardon?
Değil mi?
Yedi.
Mordanla.
Gıdada. Evet, kullanabiliyoruz.
Burada
Çünkü yurt dışından mesela bir hani bonibon ya da bu tür şeyler
Hı hı.
Kök boya.
getiriyoruz doğal
kök boya.
Evet.
amaçlı çocuğumuz yesin diye. Bunları hani Türkiye'de üretmek.
Zaten şimdi biz şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, bizim Bereket Versin Kadın Kooperatifimiz var.
Gittik oraya.
Ee, oradaki e, üreticiye şimdi makine ekipman olarak e, bunu salçada, pek şey reçelde e, kullanmalarını sağlayacağız. Çünkü yine e, edindiğimiz e, araştırmanın içerisindeki bilgilerde e, sağlık açısından antioksidan özelliği taşıtırıyor yediğiniz gıdaya. Neye katarsanız katın fark etmiyor.
Hmm.
Çünkü gıdayla etkileşimde sağlığı şey. Buyurun.
E, hazırlanmış olan proje ne zaman ziyarete açık olacak?
E, şu anda e, inşaat kısmımız işte yüzde sekseni bitti.
Tam olarak.
E, yüzde yüz bittikten sonra. Yani işte e, inşallah dediğim gibi yani Ocak Şubat ayına kadar bitirmeyi hedefliyoruz.
Üretim ne halde? Boya şey bitkilerin üretimi şu anda hazır mı?
Şimdi şöyle onu da e, ona açıklayayım. Bitkilerimiz e, kök boyalar çok yıllık bitki, çivit muhabbet çiçeği tek yıllık bitki.
Tek yıllık.
E, haliyle e, şu an yeni diktiğimiz için kök boyayı biz iki yıl sonra hasat edeceğiz. E, bundan dolayı da işte bahsetmiştim Nevşehir gibi diğer bölgelerden toplayacağız. E, yani iki yıl içerisinde e, hasat dönemine girecek.
Kök boyanın tek türü var Türkiye'de.
Tek tür var.
Tek türü var ama Nevşehir'den alsak burada iklim uygun değil.
Şöyle e, şimdi
Kalite elde edebilir miyiz?
Yaklaşık olarak uyar hocam.
kök
Hı?
Sındırgıya uyar iklim.
Yapı olarak uygundur da aynı kaliteyi sağlayabilir miyiz? Onu düşünüyorum ben.
şimdi şöyle bir şey var. E, şimdi hocam tıbbi aromatik bitkiyle alakalı çalışma yapmış. E, bununla alakalı Balıkesir bölgesinde e, işte Edremit, Avran, e, Sındırgı arasında e, yüksek lisans tezi yapan e, Merve diye bir arkadaş var.
Tamam, Gökhan yaptı.
Kısa Hizmetler'e tanır mısın bilmiyorum.
Evet mi Gökhan?
Merve.
Değil mi?
Tamam. E, kısa hizmetler, kısa hizmetlerde e, yüksek lisans yapan bir e, personelimiz vardı.
Kim yaptı? Yüksek lisans? Evet.
Merve. E, onlar yaptılar. Onlar e, bir bitkide işte yağlanma oranını e, analiz yapıldı. En şey burada çıktı. E, yağlanma oranı. Şey de şu, amacı da şu, gece ve gündüz sıcaklıklarının farklı olmasından dolayı e, bitki kendisini korumaya alıyor.
Hı hı.
Hı hı.
E, ondan dolayı bitkide yağlanma meydana geldiğinden dolayı bizim bu bölgenin e, tıbbi aromatik bitkileri daha çok yağlı.
Hmm.
Yağlı olmasının boya kalitesi üzerine artı eksi etkisi.
Yüksek tabii ki. Artı etkiye yapıyor. Mesela şimdi şöyle söyleyeyim. E, biz lavanta diktik mesela e, şeyde kendi bölgemizde. Biz beş dönüm lavantadan yaklaşık yirmi kilo yağ aldık. E, Balıkesir merkezde e, aynı yerden dört veya beş kilo yağ aldılar.
Dört
İvrindi'nin nasıl? Aynı mı sizde?
İvrindi'de yapıldı. Şimdi şeyde en çok bitki yağlandıran gece ve gündüz sıcaklığı arasındaki sıcaklık farkının yüksek olması. Haliyle e, bitki oradan evet çalışıyor.
çalışıyor.
Ama tek faktör o değildir ya.
Burası o zaman o kadar şey
Yani genetik faktör
Yani bize şimdi
Yani evet.
vardır, değil mi? Genetik faktör de yani bizde.
hocam şimdi şöyle, ben tabii diyorum ben size, bize yapılan
Bilimsel çalışmaya bakmak lazım.
Evet, bakmak
o analizden e, edinilen bilgi böyle. Tabii ki mutlaka belki toprak yapısı vardır, belki su vardır, yani e, o vardır ama bilmiyorum.
Var var, hepsi katkılı, hepsi evet. Tek faktör yok. Aynen.
ekoloji.
Yani şöyle belki e, dediğim gibi mesela bizim buranın kotu iki yüz altmış, Balıkesir'in merkez e, daha yüksek, şey daha düşük diye biliyorum deniz.
İklimi.
Evet, daha ha, yani belki bizim yükseklikten de kaynaklanıyor bilmiyorum tam, yani onu e, emin olabilmek için e, bütün şeyleri dikkate almak gerekiyor ama bizim en önemli e, bize söylenen rapordaki gece ve gündüz sıcaklıklarındaki farkı.
yüz otuz dokuz merkez. Tabii tabii. Gece gündüz tabii. Güneşi, güneş. Güneş alanı. Sorusu olan var mı?
Çok teşekkür
Yani
Beni dinlediğiniz için
ederiz.
sorusu olan varsa
Teşekkürler hocam.
teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür
Teşekkür
biz teşekkür ederiz.
ederiz.
ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
E, kolay
Bilgilendirme için.
Çok teşekkürler.
gelsin diyorum. Hepiniz
Sağ olun.
Bitki yok değil mi? Görebileceğiniz bitki yok değil mi? Çiftlik bitkisini yakından görebileceğiniz.
arazide olduğu için şu anda yok.
Arazide yok. Araziye uzak.
Şimdi şunu sorulmuş herhalde.
Soranlar oldu da.
Altın Karınca e, restorasyon ödülü.
Az önce demiş oldum.
E, biraz önce hamama girdiniz herhalde.
Hı hı.
E, şu anda üç yüz yetmiş beş proje arasında e, ödül alan hamam restorasyon projesi Marmara Belediye Birliği tarafından düzenleniyor. E, yaptığımız restorasyon çalışması da e, böyle bir ödüle layık görüldü.
Çalışkan karıncalar olarak tebrik ediyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Evet.
Teb- tebrikler.
Teşekkür ederiz. Yani yani böyle bir e, çalışma.
Tebrikler.
Bu aldığımız üçüncü ödül. E, diyorlar ki altın karıncaya ambargo koydunuz.
Aa, çok çalışıyoruz.
Bize diyoruz ki çalışan kazanır.
Çalışan kazanır, evet.
Evet, yani çalışan kazanır. Böyle bir e, durumumuz.
Emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şey, alırım ben.